Arkadaşlar biri beni mi takip ediyor yoksa bana mı öyle geldi? O ne ya, dibime dibime giriyor, arabaya bak. Tamam geçsene. Kadına bak ya, ne kadar hızlı hareket ediyor. Ben seni bir yakalayayım, senin bir aklın başına gelsin. Her şey kayıt altında olsun. Dur şöyle bir yere saklanayım. Ha, dur bir yer gördüm. Galiba atlattım. Ay atlatamamışım ya. Of, hala peşimde, inanamıyorum. Ben ne yapacağım? Bir yerde durup polis aramam lazım. Onu atlatmam lazım. Arkadaşlar araba bu. Tamam. Bakayım. Bakayım. <gasps> İçinde değil. Maske de burada. Ay inanamıyorum, burada bir yerde. Benim şöyle bir yere saklanıp Volkan'ı aramam lazım hemen. Alo Volki.
Ne oldu aşk? Niye sessiz konuşuyorsun?
Ya ne demek niye sessiz konuşuyorum? Ay, aşkım birisi beni takip ediyor.
Seni biri mi takip ediyor?
Plakası falan kapalı. Yüzünde de maske var. Çok korkuyorum. Hemen evin oradayım. Ben eve giremiyorum ya evdeyse diye. Çünkü evin oraya park etmiş arabayı. Tamam hadi çabuk gel. Bekliyorum bak seni. Volki bak şarjım yok, haberin olsun. Tamam hadi.
Hadi kapat. Kapat, geliyorum.